Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yağmur.
Ben de Damla.
Bu video kanalımızın ilk videosu olacak.
Bunun için birazcık heyecanlıyız. Eğer bir hatamız olursa görmezden gelirseniz seviniriz.
Sizlere video içeriği hakkında bahsedeyim. Ee, bu videoda biz ikizlere sıkça sorulan soruları hazırladık ve kendimize göre cevaplamaya çalışacağız. Önce Damla seninle başlayalım.
Hmm. Ne olmak istiyorum? İkiz olduğunuz için ikizler burcu musunuz? Hayır arkadaşlar, e, ama gerçekten bu bu soruyu soran soranlar olabiliyor. E, yirmi altı Nisan'da doğduk, Boğa burcuyuz.
Birbirinizi kıskandığınız durumlar oluyor mu? Oluyor.
Evet.
İkizler genelde kıskanç oluyor ama hani kendi arasında birbirlerini kıskanıyorlar. Ee, mesela şey, hani o benden veya ben ondan bir puan yüksek bile alsam bunu bile kıskandığımız oluyor yani.
Aileniz ve arkadaşlarınız sizi karıştırıyor mu? Evet, karıştırdığı zamanlar oluyor tabii. Ailemizin bile karıştırdığı zamanlar olabiliyor.
Aynen.
Ki arkadaşlarımız hani ilk başta karıştırıyorlar ama zaman içerisinde tanıdıkça karıştırmıyorlar ve hatta şey diyorlar aslında yani benzemiyor.
Hiç de benzemiyorsunuz. Yani hiç değil de hani insan tanıdıkça artık e, farklı gelmeye başlıyor. Yani aynı olmadığınızı düşünüyorlar. Çevrenizdeki bir insana karşı düşünceniz her zaman aynı oluyor mu? Hayır, her zaman aynı olmuyor. Bazen farklı oluyor. Mesela onun sevdiği bir kişiyi ben bazen sevmeyebiliyorum. Bazen ortak arkadaşımız olmadığı zamanlar bile oluyor.
Aynen, evet. Direkt Tek yumurta mısınız, çift yumurta mı? Tek yumurta ikiziyiz arkadaşlar.
Kim daha büyük? Aranızda kaç dakika var? Ee, ben daha büyüğüm. Önce ben doğmuşum. Ee, aramızda on üç dakika var.
Evet. Bazıları şey diyor işte, abla diyor musun ona? Abla değil ama kanka diyoruz birbirimize genelde. Birinizin kolunu sıkınca diğerinin de canı acıyor mu? Gerçekten bu en çok sorulan sorulardan bir tanesi diyebiliriz.
Evet, kesinlikle.
Ee, hayır arkadaşlar, böyle bir şey olmuyor. Yani benim kolumu sıkarsanız benim canım acıyor. Onun canı acımıyor. Ama şöyle bir şey var. Mesela ikimiz farklı yerlerdeyiz. Hani o gün Yağmur'a bir şey oldu ya da morali bozuk yani. Ee, o gün benim içimde de böyle bir burukluk oluyor yani.
Bir sıkıntı.
Sıkıntı.
Aynen hissedebiliyorsunuz. Sanki ona bir şey olmuş gibi bir şey.
Aynen öyle bir hissiyat oluşuyor içimizde.
Çift yumurta ve tek yumurta arasındaki fark ne? Ee, tek yumurtalar genelde, yani tek yumurta ikizler genelde aynı cinsiyetten oluyor. Ama çift yumurta ikizler e, farklı cinsiyet oluyor ve hani birbirlerinden farklı oluyor. Farklı dünyaların insanları gibi bir şey diyebiliriz. E, tek yumurta ikizler de genelde hani bir elmanın iki yarısı. Kesinlikle öyle.
Okul derslerinde kim daha başarılı? Tabii ki ben.
Tabii ki ben.
Ee, yani bu derse göre değişiyor ama genelde yakın oluyor notlarımız. Ya beş puan o yüksek almış ya da ben beş puan yüksek almışım ya da aynı olmuş.
Ya da aynı puanları aldığımız zamanlarda oluyor.
Ee, hatta şey TEOG sınavında ve e, üniversite sınavında bile çok yakın gelmişti.
Üniversite sınavında.
üç ve dört puan ara farkla Yağmur daha yüksek almıştı.
Hı.
Evet, sıra.
İkiz olmanın avantajlarını kullanıyor musunuz? Genelde öyle özellikle ikiziz hadi şunu yapalım, kullanalım gibi bir amacımız olmuyor.
Yok.
Ama mesela şey ilkokulda yaptığımız şey evet o var.
Evet, onu anlatayım. Ee, beşinci sınıftaydık. Matematik sınavı vardı ve ben matematik derslerinden hep sürekli korkuyordum. Yağmur bana göre daha başarılıydı. Ee, sınava gitmedim. Yani o gün sınava girmedim. Ee, Yağmur sınava girdi. Bütün soruları çözdü ve cevaplarını da yazmıştı benim için. Ee, geldi, e, bana söyledi. Ertesi gün ben okula gittim. Sınava girdim ve e, soruların hepsini doğru işaretledim ve o sınavdan yüz almıştım. Yani bir kere böyle bir kullandık diyebiliriz bence.
Aynen olabilir.
Sıra sende. İkizler genellikle fiziksel olarak benziyorlar. Karakter özellikleri de benziyor mu? Yani evet, fiziksel olarak genelde yani çoğu ikiz benziyor ama tek yumurta ikizler için konuşuyorum. Ee, ama fiziksel olarak da hani yaş ilerledikçe farklılıklar oluşabiliyor. İşte kilo alma, kilo verme gibi mesela şu an bile var bence, ben Yağmur'a göre daha kiloluyum. Ee, karakter açısından da farklılıklar tabii ki oluyor. Ee, ben e, Yağmur'a göre e, daha güler yüzlüyüm, daha eğlenceliyim, daha komiyim ama Yağmur sürekli bir ciddi, bir somurtkan.
Aynen.
Bunu birçok arkadaşımız da söylüyor mesela, Damla daha eğlenceli, Yağmur çok ciddisin, senle bir konuş, bir selam vermeye korkuyoruz gibi diyenler bile olabiliyor. Senin sıran.
İkizler neden hep aynı kıyafetleri giyiyor? Aynı görünebilmek için mi? Aynı görünebilmek için yani öyle bir amacımız olmuyor. Ee, neden aynı kıyafetler? Ee, zevklerimiz aynı olduğu için, aynı tarzda giysileri beğendiğimiz için otomatikman de aynı şeyleri almış oluyoruz. Aynı giyinmiş oluyoruz. Ama bu hani kasıtlı, bilerek yapılan bir şey değil.
Şu an aynıyız.
E, şu an bu videoya özel giyindik.
<laughs> Bir de şey var mesela, hani küçükken böyle böyle küçük ikizleri görünce de hep aynı kıyafetleri giydiğini görüyorsunuz. Bunun nedeni de şey hani birbirlerini kıskanmasınlar diye sürekli aynı kıyafetler alınıyor. Mesela hani şimdi bile oluyor, aynı giymişiz ama sanki onun üstündeki daha güzelmiş gibi geliyor senin gözüne. Bu kıskançlığı azaltmak için de diyebiliriz bence. Kimin sırası? Hadi ben çekeyim.
Ben al.
Aynı giyinmekten hoşlanıyor musunuz? Yani hoşlanmak ya da hoşlanmamak gibi bir şey yok bizim için ama yani bizim için fark etmiyor bence kıyafet.
Aynen. İstediğimizi giyiyoruz. Yani özellikle aa, ikimiz de şunu alalım bunu giyelim muhabbeti dönmüyor. İsteyen istediğini alıp giyiyor.
Zaten kafa yapıları aynı olduğu için genelde aynı şeyleri beğeniyoruz.
Aynen. Son sorular. İkiz olmak nasıl bir duygu?
Ben, ben cevaplayayım mı?
Tabii.
Bence çok kötü bu duygu.
Nasıl yani?
Benden bir tane daha var. Ya eşi ve benzerim yani benim olmaması gerekiyordu ama sen varsın.
Yazıklar olsun. İkiz olmak e, bence güzel bir duygu. Çünkü bir ortama girdiğinde e, sürekli aynı ortama giriyorsun ve e, aynı şeyleri düşünen, aynı yapıda bir insanla sürekli birliktesin. Senin hem arkadaşın oluyor hem kardeşin. Hem de yani en çok güvenebileceğin bir insan. Sürekli birliktesin.
Aynen doğru. Yani tabii şaka bir yana. Gerçekten güzel bir duygu. Yani hiçbir zaman e, arkadaşsız kalmıyorsun. Yanında sonsuz güvendiğin bir insan var. Yani senden bir tane daha. Aynı kafada. Bence iyi bir şey yani. Arkadaşlar sorularımızın sonuna geliyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunu da şöyle küçük bir dipnot olarak düşmüş olayım. Ee, ikiz olmanın avantajları ve dezavantajları neler? Ee, avantaj olarak yani sonsuz güvendiğim bir arkadaşım var yanında sürekli seni destekleyen, arkanda, arkanda olan. Ee, bence böyle. Bir de deza- dezavantajı bence yok.
Yani. Ama mesela şey e, artık ikiniz bir parça olmuşsunuz. Hani farklı ortamlara gidiyorsunuz veya bir süre farklı e, ayrı kalmak zorunda kaldığınızda kendinizi kötü hissediyorsunuz. Çünkü birlikte olmaya o kadar alışmışsınız ki farklı e, ayrı kal.
Hani hep bir yanınız eksikmiş gibi hissediyorsun.
Evet, bu hani eksiklik duygusu bence dezavantaj. Sonuçta hayatta sürekli birlikte olamayacağız. Ayrılacağımız durumlar olacak. Bu yönleri dezavantaj olabilir. Çünkü biz çok fazla birbirimize bağlıyız.
Aynen ana sınıfından beri hep beraberiz yani hiç ayrılmadık.
Ya okul anlamında ayrılmak, aile hayatında zaten birlikteyiz. Bir de avantaj mesela şöyle, ben biraz ödevleri son dakikaya bırakan bir tipim. Ee, Damla benden önce yapmış oluyor. Biraz ondan alıyorum, yapıyorum. Biraz da kendi cümlelerimi e, yazıyorum. Ödevi <laughs> beş dakikada bitirmiş oluyorum. Ama bu da bu zamana kadar Damla bunu kullanıyordu. Mesela anlat.
Mesela şey on bir on ikinci sınıflarda diyebiliriz işte böyle işte ne derler? Hani üniversite sınavına hazırlanıyorken ben test çözerdim. Yağmur sürekli özet çıkartırdı. Konuları dinlerdi, işte internet olsun, kitaplar olsun araştırırdı, yazardı, yazardı, notlar çıkartırdı ve ben hiç yazmazdım. Ben direkt Yağmur'un notlarını alırdım, okurdum, direkt test çözerdim. Yani hazır, aynen.
Hazır not kullanıyorduk.
Lisenin sonlarına doğru bunu hep ben kullandım. Şu anda bence Yağmur kullanıyor.
Üniversitede ben kullanıyorum artık, hakkım bence. Son soru. Hadi bakalım neymiş.
Ee, aynı anda aynı şeyleri düşünebiliyor musunuz? Evet.
Evet, bu çok var. Bence o bir video tutar mı?
Aynen. Mesela şu an şey, acaba bu video tutar mı?
Bence ikimizin kafasında da bu soru var.
Aynen bunu düşünüyoruz. Ve burada videonun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bak.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.